83 544 83 520 42 Yozgat Edirne 385. Eski kasa Renault 64 kilometre efendim.
83 520 merkez 544 anlaşıldı efendim.
83 520 83 544.
83 520 merkez 83 544 dinliyorum efendim.
EREĞLİ 0366 man kamyon 72 kilometre efendim.
Anlaşıldı efendim.
42 EREĞLİ Konya Giresun 88. Tamam, dönüş yaptı bu araç. Ben tescil plakasına gereğini yapıyorum.
83 520 merkez 544 anlaşıldı efendim.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Karaman Çevre Yolu'ndayız. EREĞLİ Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Büro Amirliği ekipleri şu anda radar uygulamasında bulunuyorlar. Onların yanına gidip kolay gelsin diyeceğiz. Birkaç soru soracağız. Evet merhabalar. Radara yakalandınız herhalde.
Merhabalar. Evet, doğrudur.
Evet.
Farkında olmadan radara girmişiz. Memur arkadaşlarımız gerekli uyarıyı yaptı. Bundan sonraki hareketlerimizde araçla beraber daha dikkatli olacağımız gerekiyor. Olmamız da gerekiyor. Bu tür uygulamalar bizim can güvenliğimiz ve bizden başka farklı şoförler için de can güvenliği için yapılması gerekiyor. Bundan sonra dikkat edeceğiz.
Birkaç kilometre hızla düştünüz?
78 diye arkadaşlar uyardı beni.
Evet. Şehir içinde, burası şehir içi olarak geçiyor. 50 kilometre herhalde. Doğruysa 50 kilometre olduğunu biliyor muydunuz?
Doğru.
Yeni mi öğrendiniz?
Şöyle, şehir içi 50 kilometre olduğunu biliyorum. Fakat bu Karaman yolu diye biz bunu bildiğimiz için hani bu yolun 50 kilometre uygulaması içerisinde olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
Ama öğrenmiş olduk. Bundan sonraki araç sürüşlerimizde daha dikkatli olacağız.
Evet.
Peki İlçe Emniyet Müdürlüğümüzün çalışmalarını nasıl buluyorsunuz bu yönde?
Yani kesinlikle, çünkü Ereğli Emniyeti'nin ben çok iyi şekilde çalıştığına inanıyorum. Doğal medyadan olsun, kendi haberlerden olsun takip ediyoruz. Trafik olsun, bunun harici farklı uygulamalar olsun. Gayet de hoşumuza gidiyor.
Peki teşekkür ederiz. Geçmiş olsun diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de iyi günler diliyorum.
İyi yolculuklar.
İyi günler.
İlhan Bey, hız sınırlarına dikkat edin. 50 kilometre sınırı geçmemeye çalışın.
Harika. İyi günler, hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar.
Çeşitli yerler. Şu anki uygulama sürücülerimizi infaz mahiyetinde. Aşım da 412.
Anlaşıldı efendim.
Evet, şu anki kanundaki cezayı uyuyor. Şehrin farklı noktalarında.
Değil mi? Değil.
Kendinizin ve ailenizin için
83 520 merkez, Karaman bölgesi, Karaman bölgesi 23.890. Karaman 23.890. 42 Ceyhan Rize Hatay 72. 42 Ceyhan Rize Hatay 72.
Fiat Palio otomobil beyaz renkli, mahremiyeti yok sürücü. Mevlüt Tolu B, G sınıfı, ceza puanı bulunmuyor.
Anlaşıldı.
uyarıyoruz. Bundan sonraki günlerde, evet, şehir içi hız limiti 50 kilometre. Bundan sonraki günlerde daha dikkatli olun. Kendinizin ve ailenizin can güvenliği için. Şimdi evraklarınızı bir alabilir miyim?
İyi yolculuklar. 80 km hızla radara yakalandınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel. Burada zaten sürat yüksekti. 80 kilometre sürata yüksek olduğu için yani memnun oldum düşürdükleri için.
Evet. Peki burada kaç kilometreye gidilmesi gerekiyor biliyor musunuz?
Burada 45-50 kilometre gidilmesi lazım.
Evet, 50 kilometreye gidilmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Biliyor muydunuz, yeni mi öğrendiniz bunu peki?
Yok, yeni öğrendim. Ben buraya devamlı çevre yolu biliyordum.
Yani çevre yolu bildiğiniz için biraz daha hızlı gittiniz.
Çevre yolu bildiğim için hızlı gittik. Evet, evet.
Evet. Peki Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Bu tür radar olsun, asayiş olsun.
Çok memnunuz. Allah razı olsun. Allah esirgesin onlara. Çok memnunuz.
Bir dahaki sefere dikkat edecek misiniz peki?
Evet, aynen, aynen. Bir dahaki sefer 50 kilometre geçmeyiz.
Peki teşekkür.
Zaten bölümlere verdiler.
Evet.
O sıralar şeylerde 50 kilometre geçmeyeceğiz.
Şehir içinde 50 kilometre, evet.
Evet.
Peki iyi yolculuklar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
93 kilometre hızla radara yakalandınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi uyumak gerekiyor işte, oradan dönüşte hesaplayamadık.
Evet. Peki şehir içinin hız limitinin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Şehir içinde yani değişiyor, 50 var, 70 var. Ve minimum.
Evet, burası şu anda 50, siz 93 kilometre hızla radara girdiniz.
Evet.
Peki biliyor muydunuz, yeni mi öğrendiniz buranın 50 kilometre olduğunu?
Bu yol yeni yapıldı. Ben buralı değilim aslında.
Evet.
Buraya devamlı gidip gelmiyorum ama o uyarı levhasında fark etmedim. Ben dikkat ediyorum ama edeceğiz.
Peki bundan sonra dikkat edecek misiniz? Peki geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Evet, merhabalar komiserim, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Komiser Hüseyin Çınar, Trafik Denetleme Büro Amiriyim.
Evet. Ereğli'de, Ereğli şehir içinde daha doğrusu başlattığınız, bugün ilk olarak başlattığınız radar çalışmalarına devam ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
İlçemiz genelinde yerleşim alanında hız limitleri 50 kilometre olarak biliyorsunuz. Sürücülerimiz bu konuda denetleme çalışmalarımız başladı. Bu hız sınırlarına uyması konusunda kendilerinin can, mal güvenliği, diğer yayaların can güvenliği açısından denetimlerimizi ilçemizin muhtelif yerlerinde aralıksız devam edeceğiz. Bu konuda şu an sürücülerimizi bir uyarı aşaması çalışmamız var. Diğer yönden de denetimlerimiz sürekli devam edecek.
Evet, yaklaşık kaç saattir bu uygulamaya devam ediyorsunuz bugün?
Yaklaşık bir saattir uygulamamız devam ediyor. Günlük belirli aralıklarla uygulamamızı yapacağız. Saat aralıklarında.
Evet. Yani bu uygulamalar devam edecek Ereğli'de artık.
Tabii sürekli devam edecek.
Evet. Ereğli'nin farklı bölgelerinde devam edecek.
Evet, evet.
Bugün peki kaç araç radara takıldı?
Şu ana kadar bir saat içinde takriben 30 civarında aracımız hız limitinin üzerinde seyretti. Bunlarla ilgili sürücülerimize gerekli ikazları yaptık.
Tekerrür etmemesi konusunda hem kendi can güvenlikleri hem de yayaların can güvenlikleri konusunda ikazlarımız devam ediyor ve denetimlerimiz de devam edecek.
Evet, Ereğli şehir içinde 50 kilometreydi hız limiti.
Evet, yerleşim yerlerinde 50 kilometre, evet.
Bir kez daha aynen yerleşim yerlerinde bir kez daha vatandaşlarımız duysun.
Evet.
50'yi geçtiğinde ceza işlemleri peki nasıl oluyor fiyat bakımından? Ücret?
%10'luk bir aşım süreci var. 56 kilometre hızla 199 lira.
Evet.
%30'luk aşımda 412 lira gibi cezai müeyyidesi var.
Evet. Peki son olarak vatandaşlarımıza, sürücülerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sürücülerimize seyrederken, karayollarında seyrederken kurallara uymalarını, hız limitlerini aşmamalarını hem kendi can güvenliği hem diğer vatandaşlarımızın can güvenliği açısından dikkat etmeleri konusunda uyarıyoruz.
Evet, çalışmalarınız için teşekkür ediyoruz bizler de.
Ben teşekkür ederim. Çok da sağ olun, çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.